Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle on birinci hafta ile ilgili düşüncelerimi, oyuncu tercihlerimi, skor tahminlerimi ve kendi takımımı paylaşacağım. Uzatmadan hemen başlayalım. Evet, on birinci haftaya girerken yine önümüzdeki en iyi fikstüre sahip takımlara şöyle hızlıca bir bakalım. Açıkçası burada pek fazla bir değişiklik yok. Yine Arsenal, Liverpool, Aston Villa, Brighton ve West Ham öne çıkıyor. on üç on dördüncü haftaya kadar da bu takımlar ön planda olacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki üç hafta için bu takımlara ek olarak Manchester United'ın fikstürleri göze çarpıyor. United'ın önünde Fulham deplasmanı, evde Luton ve dışarıda Everton maçları var. United'ın bu maçlarını hedef almak isteyenler için hızlıca oyuncu tavsiyelerim şu şekilde. Fulham'dan Andreas ve Jimenez, Luton'dan Morris ve Everton'dan Dominic Calvert-Lewin. Özellikle Jimenez on sekiz maçtır gol atamıyor. Gol orucunu bozmak için bu haftaki United fikstürü müthiş bir şans. Bunun dışında önümüzdeki haftalar için olağan şüpheler yine geçtiğimiz haftalarla aynı. Salah, Watkins, Bowen, Mitoma, Saka hepsinin önünde çok iyi fikstürler bulunuyor. Bunun için bu hafta daha diferansiyel ve on birinci haftaya özel oyunculara değinmek istedim. İlk olarak haftalardır ligin defans olarak en kötü takımlarını burada bağırıyoruz. Bu takımların hedef alınması gerektiğini üstüne basa basa defalarca söyledik. Bir ekleme yaparak bir kez daha söyleyelim, daha detaylı söyleyelim. Sheffield, Burnley, Luton. Bu muhteşem üçlüye Bournemouth'u da ekleyerek istatistiklerine bir göz atalım. Gördüğümüz gibi Sheffield bütün sıralamaları domine ediyor. yirmi sekiz golle ligin en çok gol yiyen takımı. yirmi üç nokta beş gol beklentileri var. Kalelerinde bu sezon toplam iki yüz bir şut görmüşler. Yani maç başına neredeyse yirmi şut. Bu biraz da şu demek, genel olarak rakiplerinin hücumlarını gol ile savuşturmayı tercih ediyorlar. Rakiplere gol şansı verme ve ceza sahasında topla en çok buluşturma gibi istatistiklerde de birinci sıralar. Bu hafta Wolves ile oynayacaklar. Burnley ise ligin en çok gol yiyen ikinci takımı. Gol yeme beklentisinde beş, kalede görülen şut sıralamalarında da dördüncü sıradalar. Bu hafta Crystal Palace ile oynayacaklar. Luton on dokuz golle ligin en çok gol yiyen dördüncü takımı. Gol yeme beklentisinde de üçüncü sıradalar. Bu hafta rakipleri ise Liverpool. Bournemouth ise en çok gol yiyen üçüncü takım. Gol yeme beklentisi ve kalede görülen şut sıralamalarında da ikinci sıradalar ve bu hafta Manchester City deplasmanına gidiyorlar. Dolayısıyla bu hafta City oyuncularını düşünmek için çok ideal bir hafta. City konusunda rakibimiz hiçbir zaman tabii ki oynadıkları takım değil, F P L teröristi Pep Guardiola. F P L yüz bir hiçbir zaman hiçbir City oyuncusu garanti değildir. Ederson bile. Eğer bunu göze alıyorsak Phil Foden bu hafta için müthiş bir fırsat. Foden bu sezon on maçın dokuzuna ilk on bir başladı. iki gol üç asisti bulunuyor. yüzde dokuz nokta yedi seçilme oranıyla bu hafta göze çarpan ilk isimlerden. City'den benim özellikle bu hafta patlama yapabileceğini düşündüğüm bir diğer isimse Jeremy Doku. Pep yıllardır hayalini kurdu. Anlamsız bir şekilde Sterling'i oldurtmaya çalıştığı ideal kanat oyuncusuna sonunda kavuşmuş gibi gözüküyor.
Fakat Pep Roulette faktörünü tekrar hatırlatalım. Rotasyon City oyuncular için en büyük risk. Bu hafta beklentimin yüksek olduğu bir diğer isim ise Darwin Nunez. Diaz'ın yokluğunda bu hafta ilk on birde forma şansı bulmasını bekliyorum. Hafta içi oynadıkları Carabao Kupası maçında da altmışıncı dakikada oyuna girdi ve müthiş bir gol attı. Dolayısıyla bu hafta moralli olacaktır. Darwin'in en büyük sorunu bitiriciliğinin yanında pas vermeyi bilmiyor olmasıydı. Fakat şimdiden geçen seneki toplam asist sayısını yakalamış durumda. Bu yüzden bu hafta kendisinden beklentilerim yüksek. Yine aynı şekilde Liverpool'dan bu hafta potansiyelinin yüksek olduğunu düşündüğüm bir diğer isimse Diogo Jota. Bu hafta Sheffield'a karşı oynayacak olan Wolves oyuncularına karşı da ekstra dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Neto'nun sakatlığında elinde Neto bulunan oyuncular yerine bir alternatif arıyor. Bu noktada da ilk göze çarpan isimlerden biri Hee-Chan Hwang. Bu sene bir Eric Cartman kabusu gibi Asyalı oyuncuların önlenemez yükselişini izliyoruz. Hwang da son dört maçta puan almayı başarıyor. Fakat ben beklenenin aksine Neto'nun yokluğunda Hwang'ın öne çıkacağını değil performansının düşeceğini düşünüyorum. Bu takımın Allah'ı Neto'ydu. Neredeyse bütün hücum pozisyonları Neto üzerinden şekilleniyordu. Dolayısıyla yokluğunda Wolves'un hücumda üretkenlikte sorun yaşayacağını düşünüyorum. Tabii ki Sheffield'a karşı oynadıkları için bu o kadar da büyük bir problem değil ve Hwang'ı kesinlikle kötü bir tercih yapmıyor. Fakat benim Wolves'dan şahsi olarak düşündüğüm isim Matheus Cunha. Hwang istatistiklerden de görüldüğü üzere bu sene biraz beklenen performansının üzerinde seyrediyor. Kendisi aynı numarayı bize geçtiğimiz sezonlarda da çekmişti. Beklenti üzeri bir performansla bir şekilde kendini takımımıza sokmayı başardı ve sonrasında bu sezona kadar neredeyse tamamen ortadan yok oldu. Neto'nun yokluğunda Wolves'un hücumda nasıl bir taktik geliştireceğini şu an sadece O'Neill biliyor. Ama ben olası bir formasyon değişikliğinde bile Cunha'nın rolünü koruyarak bundan en az etkilenecek isim olduğunu düşünüyorum. Ve bu hafta için son iki oyuncu önerim de Wilson ve Ayew. Wilson tecrübeli kurt forvet, ligin en fazla gol atan ve en fazla gol şansı yaratan takımında oynuyor. Önünde bu hafta Arsenal olmasına rağmen bir sonraki hafta Bournemouth ile oynuyor ve bu sezon Newcastle bize fikstürleri o kadar da takmadıklarını gösterdiler. Wilson aynı zamanda takımda penaltıları kullanıyor. Veteranlar bilir ki Wilson bu oyunda hiçbir zaman küçümsenecek bir oyuncu değil. Ayew ise Burnley'e karşı oynuyor. Bu bile başlı başına yeterli bir sebep aslında ama kendisi hafta içinde kulüp ile iki senelik bir sözleşme uzattı. Bunun da gazıyla bu hafta kendisinden puanlar bekliyorum. Bu hafta için skor tahminlerimse Fulham United sıfır sıfır, Brentford West Ham United iki bir, Burnley Crystal Palace iki sıfır Crystal Palace, Everton Brighton üç bir Brighton, City Bournemouth dört sıfır, Sheffield Wolves iki sıfır Wolves, Newcastle Arsenal bir bir, Forest Aston Villa üç bir Aston Villa, Luton Liverpool dört bir Liverpool, Chelsea Tottenham iki iki. United çok kötü. Orta saha katiyen işlemiyor. Sağ kanatta Bruno'dan verim alamıyorlar. Amrabat Prestige filmindeki gibi sanki evde sakladıkları kimsenin bilmediği üçüncü bir kardeş varmış ve iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda izlediğimiz Amrabat yerine United'da onu itelemişler gibi. Defansları inanılmaz uyumsuz.
Takım adeta Ten Hag gitsin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama gel gör ki Fulham da hücum olarak bir o kadar kötü. Skora ulaşabilmeleri için her hafta birinin jeneriklik bir gol atması gerekiyor. Bu yüzden bu hafta Manchester United'ın bir puan kazanabileceğini düşünüyorum. West Ham çaktırmasa da ligin en kötü defanslarından birine sahip. Deplasman olduğu için Bowen bir tane tıklar ama bence yeterli gelmeyecek. Everton bu sene garip bir şekilde skor üretebiliyor. Gol bulacaklarını ama genel olarak güçlerinin Brighton'a yetmeyeceğini düşünüyorum. City Bournemouth'un içinden geçecektir. Eğer Haaland'ı satanlardansanız bu maçı takip etmenizi tavsiye etmiyorum. Newcastle Arsenal maçının kısır geçeceğini düşünüyorum. İki takım da bence full konsantrasyon sahada olacaklar ve temkinli oynayacaklar. Liverpool uzun zamandır gol yemiyor. Saçma sapan bir defans hatasıyla bir gol yemelerinin vakti geldi. Ama kadro kalitesi farkları ile maçı kazanmayı bileceklerdir. Hatta önce geriye düşüp maçı sonradan çevirmeleri de oldukça büyük bir ihtimal. Chelsea Tottenham'da gördüğünüz gibi Londra derbileri hiçbir zaman beklendiği gibi geçmiyor. Chelsea'nin Tottenham'a direnç göstereceğini düşünüyorum ve Maddison'dan bir free kick golü bekliyorum. Kendi takımıma gelecek olursak bu hafta transfer yapmıyorum. Kaptan tercihimse Salah ve Haaland arasında zor bir tercih. Luton bu sezon yediği gollerin tamamını sol kanattan yedi. Bu da Salah'ı çok ciddi bir kaptan opsiyonu yapıyor. Fakat korkarım evde oynuyor olmasının avantajı ve Bournemouth'un defans olarak çok daha çöp bir takım olmasından dolayı kaptan tercihim muhtemelen Haaland'dan yana olacak. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bu haftaki videomuz biraz geç kaldı, kusura bakmayın. Bu hafta eşimle üçüncü evlilik yıl dönümümüzdü. Bu vesileyle buradan kendisine bir kez daha sevgilerimi iletiyorum. Kendisini çok seviyorum. Eğer o olmasaydı bugün kesinlikle burada böyle şeyler yapıyor olamazdım. Canım eşim. Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Herkese iyi haftalar.